Allah. Amin Rabbi. Allah'ım ömür verse de Fırat'ımın da yavrusunu görse.
Kızım annenle görüşebildin mi? Nasılmış anneannenin durumu?
Pek iyi değilmiş Kudret Baba. Annem çok üzgündü.
Hadi ya. Sağ ol kızım.
Afiyet olsun.
Gelin oğlum gelin. Biz de kahve içiyorduk. Gelin bakın böyle. Gel kızım.
Hemen size de getiriyorum. Dilan Hanım, siz ne alırsınız?
Bir şey istemiyorum Gizem, sağ ol.
Dilan, senin canın mı sıkkın?
Az önce annemle konuştum. Doğuma gelemeyecekmiş.
Hayırdır inşallah. Niye kızım?
Annemi biliyorsunuz. Töre cinayetinden kurtulmak için ölen birinin kimliğini kullanmıştı. Şimdi onunla ilgili dava açılmış. Gelirse tutuklanacakmış.
Ne davasıymış bu?
Onu bilmiyorum. Annem de bilmiyor. Bir avukatıyla görüşecekti.
Sen üzülme kızım. Elbet hallolur her şey.
Evet. Biz de elimize ne gelirse yaparız. Hele ne olduğunu bir anlayalım da. Dilan, rüyanı bizimkilere anlatmayacak mısın?
Hayırdır inşallah. Gebe kadının rüyası çıkar derler. Ne gördün ki?
Ben Ayten annemi gördüm.
Hayır olsun kızım. Nasıl gördün?
Çok güzel. Çok etkileyici bir rüyaydı.
Hayırdır, ne konuşuyorsunuz ben? Şşş. Ne oluyor ya?
Yengen rüyasında annemi görmüş.
Hadi canım. Anlatsana yenge, nasıl gördün?
Devam et kızım.
Bebek odasındaydı Ayten anne. Beşiğin başında duruyordu. Yüzündeki o sıcak gülümsemesiyle bebeğimizi seviyordu.
Abi şirketten geliyorum da çok acil imza gerekiyor bu yeni tasarım işi için.
Fırat sırası mı şimdi? Geç otur.
Ne oluyor ya?
Dilan rüyasında annemi görmüş. Onu anlatıyor. Geç geç.
Hadi ya. Anlat Dilan hadi.
Ben kapının önüne geldiğimde arkası dönüktü Ayten annemin. Sonra döndü bana. Yüzü fotoğraftaki gibi aydınlıktı. Gözleri ışıl ışıldı. Beni görünce gülümsedi. O zarif elleriyle yanına çağırdı beni. Ben de süzülerek gittim yanına. Eğildi, kulağıma bir şeyler fısıldadı.
Ne dedi?
Ya işte o kısım silindi. Bebeğin ismini söyledi aslında. Ama ne dediğini tam hatırlayamıyorum.
Ah Ayten'im, toprağı bol olsun. Demek ruhuyla, hatırasıyla yanımızda besbelli.
Öyle. Oğlumuza bir armağan gönderdi annem. Biz de ruhuna hürmeten onun söylediği ismi koyacağız oğlumuza.
Bize kırılmazsınız değil mi?
Olur mu öyle şey kızım? Böyle bir şey için kim kırılabilir ki size? İlhan, nasıl gördün Ayten'imi?
Huzurlu muydu?
Çok dingin. Çok huzurlu görünüyordu. Çok güzeldi. Tıpkı böyle bir melek gibi.
Öyledir. Öyleydi. Yıllardır rüyalarıma girmiyor. Bir kere görsem yeter ama gelmiyor işte. Demek ki bana çok kırgın.
Annem niye kırılsın ki sana?
Bilmem. Öyle hissettim işte. Ben bahçeye çıkıp biraz hava alacağım.
Baba. İyi misin?
Hiç iyi değilim oğlum. Açıklayamadığım şeylerden dolayı utanç içindeyim. Her gün annenizin katilinin gözlerinin içine bakmaya mahkum ettim sizi. Ama mecburdum. Seni, ailemizi korumak için susmaya mecburdum.
Baba. İçeride niye öyle söyledin baba? Annem sana niye kırgın olsun ki? Baba.
Öldürmeyecek bir yara ne kadar can yakar bilir misin oğlum? Allah bildirmesin hiçbirinize. Ama ben iyi bilirim. Çünkü vicdan azabı insanın en derin yarasıdır. Şurayı yakar, kavurur, için için öldürür oğlum. Ben sizi koruyamadım. Anneni, kardeşini, seni koruyamadım oğlum. Hiçbir çocuk anasının ölümünü görmeyi hak etmiyor. Ama sen gördün. Ben buna engel olamadım. O çocuk halinde çaresizken, kardeşin anasının sütünü hasretken ben ortalığı yakıp yıkamadım. Bize bunları yapanlardan hesap soramadım. İntikamımızı alamadım oğlum. Gözlerimi açtığımda yoğun bakımdaydım. Hareketsiz kalmıştım. Yaşayan bir ölü gibiydim. Bırak hesap sormayı. Evlatlarımın yarasını bile saramadım. İçin için yandım, kavruldum. Ölemedim oğlum. Ya ben her gün keşke dedim. Keşke Ayten yerine ben ölseydim de evlatlarımı anasızlığa mahkum bırakmasaydım.
Baba.
Oğlum, oğlum ben bu hayatta ne ölmeyi ne yaşamayı beceremedim. Çocuklarıma hak ettiği babalığı yapamadım. Ama benim başaramadığım babalığı sen evladına yapacaksın. Bundan hiç şüphem yok.
Yanlış düşünüyorsun baba.
Sen her zaman bizim yanımızdaydın. Gölgen hep omzumuzun başında bizi korudu. Hala da öyle. Ben adamlığı, insanlığı senden öğrendim baba. Babalıkta da kılavuzum sen olacaksın.
Sağ ol oğlum. Sağ ol.
Biraz daha iyi misin şimdi?
İyiyim oğlum iyiyim, merak etme. Sen de fazla üzme kendini ha. Bak baba olacağım. Tadını çıkar. Çünkü bugünler bir daha geri gelmiyor oğlum. Aslan oğlum.
İzninizle.
Ne zamandır aklımda. Sana bir şey sormam gerek.
Sor oğlum.
Annem beni öldü sanmış ya. Ne koyacaktı adımı? Yani eğer yaşadığımı bilseydi.
Senin adını zaten annen koydu oğlum. Ayten koydu.
Sahi mi?
Sahi oğlum. Sen doğduktan sonra Hacer'den izin istedim. Acısı vardır, sevaptır. Ayten koysun bebeğin ismini dedim. O da kırmadı, izin verdi. Sonra seni kucağına aldı. Öptü, kokladı. Benim evladım yaşamadı. Onun da ömrünü bu sabiye kat Rabbim. Fırat Nehri gibi bereketli, onun gibi uzun ömürlü olsun. Allah'ın izniyle böyle dedi. Fırat koydu senin adını.